A Y T Coğrafya'nın dördüncü ünitesindeyiz arkadaşlar. A Y T Coğrafya'nın dördüncü ünitesi çevre ve toplum olarak karşımıza çıkmakta ki son yıllarda yine buradan soruların geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yine dikkat edilecek bir konu başlığı. Evet, bu ünite başlığına baktığımız zaman arkadaşlar çevre sorunları ve çevre türleri ilk konu başlığımız olarak karşımıza çıkacak. Konuya giriş olarak bu başlık değerlendiriliyor arkadaşlar. Konuyu anlamamız, anlamlandırmamız için biraz önemli. Devamında maden ve enerji kaynaklarının çevresel etkileri değerlendirilecek. Hani bu fosil yakıtların çevresel etkileri, alternatif enerji kaynaklarının çevresel etkileri gibi olaylar vardı ya. Burada bunu biraz daha detaylandıracağız diyebilirim. Daha sonra doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı çok önemli. Özellikle M E B kitaplarında sürdürülebilirliğin önemine vurgu yapmak için son yıllarda biraz daha buraya yoğunluk verilmiş ki o yüzden sürdürülebilirliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Devamında ekolojik ayak izi, doğal çevrenin sınırlılığı, çevre politikaları, çevresel örgütler, çevre anlaşmaları ve doğal afetler bu ünitemizin diğer alt başlıkları olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yine burada soru gelme potansiyeli yüksek olan bir ünite başlığı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aman dikkat diyelim. Yine buradaki konularla ilgili daha detaylı bilgiye sahip ol- olabilmek için arkadaşlar V A F yayınlarının yine konu anlatım ve soru çözüm videolarını izleyebilirsiniz. Konular çalışırken yine kendi tekniklerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burada kendinize ait notları da alabilirsiniz. Umarım istediğiniz başarıyı arkadaşlar günün sonunda sınav sonucunda elde edersiniz. Diğer derslerde ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.